Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarınızın altında şu şekilde D diye e, boyutu bir gigabayt veya dokuz yüz doksan altı megabayt burada yazdığı gibi bir depolama birimi oluştu. Bunu nasıl kaldırırsınız bundan bahsedeceğim. Bu do-, hemen dolar muhtemelen. O yüzden size disk dolu uyarısı da verebilir. Bunu kaldırmak için izleyeceğiniz yöntemi bugün anlatacağım. Bundan sonraki videoda da bazı arkadaşlarda yerel disk kayboluyor. Bunu nasıl getirebileceğinizden anlatacağım. Hatta bu videoda her ikisini de anlatmış olacağım. Ek bir bilgi olsun diye. Mesela az önce şu yoktu bizde bir terabaytlık H D'de. Bunu getirdik. İsmini de E verdik. Sizde bu D olur, E olur. Bazen bilgisayarın diskini ikiye bölüyorsunuz. Bir tanesi formattan sonra gelmiyor veya bilgisayarı sıfırlıyorsunuz. Veya yeni bir bilgisayar alıyorsunuz, kuruyorsunuz. yüz yirmi sekiz artı bir T B yazmasına rağmen bir T B gelmediğinde nasıl getirirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu silmeyi göstereyim. Nasıl siliniyor bu D? Buraya geliyorsunuz. Bilgisayar yönetimi yazıyorsunuz. Bilgisayar yönetimi yazdıktan sonra sağ tıkla yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Ben yönetici olarak bilgisayar yönetimini çalıştırdım. Karşınıza böyle bir ekran gelecektir. Disk yönetimi altında bilgisayarınızda takılı olan tüm diskleri hem görsel olarak hem de liste şeklinde görebiliyorsunuz. Bakın şu liste şeklinde gösterimi C, D, burada bir T B, E diye gözüküyor. Bunlar kurtarma alanları. Bir de şurada az önce gördüğümüz D şeklinde bir birim oluşmuş. Bu birimi sileceğiz. Yani bilgisayarımın altında yerel disk D diye bir şey oluşmuş diyebilirsiniz. Ve boyutu bakın şöyle çok az bir boyut. İçinde de pek bir şey yok. Hatta ben bunları masa üstüne alacağım. Ne olur ne olmaz diye. Bunları şey yapayım. Kes diyelim. Masa üstüne yapıştır diyelim. İçi boş kalsın ki belki hani içindeki bir şeyleri masa üstüne attım. Şimdi bunu nasıl kaybedeceksiniz onu söyleyeyim. Bilgisayarımın altında böyle hani boyutu düşük bir disk olması hoşunuza gitmeyebilir. Tekrardan açayım. Şöyle. Bu arada bu dolmuş. Az önce bu yoktu çünkü o yüzden doldu. D'nin üstüne geliyorsunuz. Birimi sil diyorsunuz. Ee, bu disk üzerindeki etkin bölüm, bölüm üzerindeki tüm veri silinecek. Bu bölümü gerçekten silmek istiyor musunuz? Evet diyelim. Artık silindi ve burada kaybolacak, görünmeyecek. Bakın kayboldu. Bir de şunu göstereyim size, ek bilgi olsun diye gösteriyorum bunu sadece. Kaybolan bir birim var diyelim. Onu nasıl göstereceksiniz? Yine aynı şekilde bilgisayar yönetimini açıyorsunuz buradan. Sağ tıklıyorsunuz, yönetici olarak çalıştır deyin. Belki yönetici olarak çalı-, bilgisayarı yönetici olarak açsanız bile bazen yetkileri devralmıyor vesaire, problem oluyor. O yüzden ben yönetici olarak çalıştırmayı alışkanlık haline getirdim. Mesela burada D diski görünmüyor dediniz ve bunun da bir terabayt olduğunu düşünün. Sağ tıklayıp yeni basit birim diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Burada boyutu bakın şu an maksimumda. En çok disk alanı burada doksan dokuz verilmiş. Yani boş alan çünkü o bu kadar bir alan var. Burada böyle gözüktüğüne bakmayın, iki megabayt fark ediyor. İleri diyorsunuz. Harf atıyorsunuz buna. D dedik diyelim.
Ee, bunu aşağıdaki boş N T F S klasörüne bağlayabiliyorsunuz. Sürücü harfini e, yola atama diyebiliyorsunuz, harf yolu. Bunu ileri diyelim. Bir isim verdik diyelim. Yeni birim veya test diyelim buna mesela. Test olarak oluşturuyoruz ya. Hızlı biçimlendir dedik. İleri diyoruz. Son dediğimiz anda kaybolan birimi de bu şekilde getirebilirsiniz. Yani bu da ek bir bilgi olsun diye sizlere bunu gösterdim arkadaşlar. Bakın geldi buraya. İçinde biraz veri var gibi görünüyor ama silmeyi tekrardan gösteriyorum. Yine bilgisayar yönetimi altındayız. Şurada bir yenile yapıp F beş yapıp gelmesini sağlayabilirdi. Bakın test olan depolama alanı burada. Yani bu videomuzda neyi öğrenmiş olduk? Burada bizim şu an üç tane depolama birimimiz var. Bir tanesi bir terabaytlık H D D. Diğeri yüz yirmi sekizlik S S D vardı o. Bir de bir gigabaytlık bir birim oluşturmuş. Bunu kendi kendine oluşturmuş ya da yanlışlıkla arkadaşlar oluşturmuş olabilir kurarken. Bunu silmek için burayı gelip sağ tıklayıp sil diyebileceğimiz gibi direkt burada depolama alanlarının tamamını yine görüyoruz. Disk sıfır üzerindeki depolama alanları. Hani şu bir terabaytlık disk üzerinde oluşturulmuş. Bu da yüz yirmi sekiz üzerinde oluşturulan alanlar. Bu C bizim kullandığımız programları yüklediğimiz kısım. Şunu format esnasında şu ikisini otomatik oluşturuyor. Bunlar kurtarma alanı. Zaten bunları silemezsiniz. Windows size bunları silmenize izin vermez. Bizim bilgisayarımızda iki disk var. Bir tanesi yüz yirmi sekiz gigabayt, diğeri bir terabayt olmak üzere iki disk bulunmakta. Bu disk görüldüğü gibi e, bizim işletim sistemini yüklediğimiz kısım. İşletim sistemine yüklediğiniz disk üzerine hem işletim sistemi kurulmakta hem de e, kurtarma alanları iki tane bu şekilde Windows tarafından otomatik oluşturulmakta. Bir de ikinci diskimiz var. Bu da bir terabaytlık diskimizdi. Bunda da bakın iki alan var. Ben bunların ikisini silip birleştireceğim bir, bir sonraki videoda. Dediğim gibi mesela bu bir gigabaytlık alana sil deyip böyle bir gigabaytlık alan hoşunuza gitmeyebilir. Buradan da mesela silindi otomatikman, az önceki alan gitti. Bu bir gigabaytı da gelelim şuna katalım diyelim. Bunu nasıl katıyorsunuz? Birimi genişlet diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Katabileceğiniz alan bakın şu. İleri diyorsunuz. İleri son diyorsunuz. Bu arada şuna bakalım. İçinde bir şey var mı diye. Bunu çünkü genişletirken silinebilir. Seçtiğiniz işlem seçili temel diskleri dinamik disklere dönüştürür. Diskleri dinamik disk, diske dönüştürürseniz yüklü işletim sistemlerini disklerdeki hiçbir birimden başlatamayacaksınız. Ön yükleme birimi dışında devam etmek istediğinden emin misiniz diyor. Bir dakika, dinamik diskleri dönüştürmem. Ben sadece şunu anlatmak istiyorum size. Birimi genişlet yapacağız. Şu diğer alanı buna katacağız. Bu sihirbaz basit dağıtılmış birimlerin boyutlarını arttırmanıza yardımcı olur. Diskimizin boyutunu arttıracağız. Yani şu boşta kalan bir gigabaytlık, yani bin megabaytlık alanda katacağız. Ekleyerek bir birim genişletebilirsiniz diyor. İleri diyoruz. Tamam, bu, bunu katacağız. Seçili alan bu. Katacağımız alan da bu kadar. Son diyoruz.
Seçtiğiniz işlem seçili temel diskleri dinamik disklere dönüştür. Dinamik diske dönüştürürseniz yüklü işletim sistemleri disklerde disk bölümüne başlar. Tamam. Evet diyelim. Sorun yok bunda da. Dinamik diske dönüştürmemesi lazım aslında ama şunu yenile diyelim. Yani işlem bu kadar. Buna kattık diğer şeyi. Birimi küçült desek mesela. Şunu tekrardan silebiliyor muyuz? Merak ettim bunu. Birimi sil diyelim bakalım. Eski birime ne olacak? Tamam, bu ayrılmamış alan oldu tamamen. Hepsini silmiş olduk. Artık görünmeyen diskimizi getirebiliriz. Bir, bir sonraki adımda da. Şöyle yapıyoruz onu da. Yeni basit birim diyoruz. Hepsini sildim ben komple. Yeni bir basit birim diyoruz. Ha, bu videoda şunu göstermiş olalım. Şu kısımda da. Mesela bakın. Şurada F beş diyelim. D diskimiz yok. Normalde iki diskimiz vardı ya bizim. D kayboldu diye problem yaşayan arkadaşlar da bunu şöyle çözebilir. Ek bir bilgi olsun diye gösteriyorum. Yine bilgisayar yönetimi yönetici olarak açtınız. Yeni basit birim diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Tamamını kullanacağım ben. İkiye bölmeyeceğim. İsterseniz bunu dört parçaya da bölebilirsiniz. D harfini atadık. Yeni birim diyelim buna da. Tamam, ya da depo diyebilirsiniz bunun ismine. İleri diyoruz. Son diyoruz. Artık yeni basit birim oluştu. Bakın yenile yaparak görebilirsiniz. Normalde niye gelmedi? Bilgisayar yönetimine tekrardan girelim. Yönetici olarak çalıştır diyelim. Yönetici olarak bilgisayar yönetimimizi açtık. Disk yönetimine girelim tekrardan. Tamam, görünmesi lazım. Burada niye görünmüyor? Yeniliyoruz. Evet, bakalım niye görünmüyor. Bir daha silelim, yine oluşturalım. Birimi sil diyelim. Evet diyoruz. Yeni basit birim ileri. Basit birim boyutu bu olsun. Harf olarak D atadık. Bu ayarlara dokunmayacağım. Dosya istemi N T F S olarak kalsın. İleri diyoruz. Burada en son yapacağınız işlemlerin özeti: birim etiketi, hızlı biçimlendirme, dosya sıkıştırmayı etkinleştirmedik, harf yolu, tüm özet bilgiler var burada. Ha, şu an geldi bakın. Tamamdır. Arkadaşlar işlemimiz bu kadar. Az önce niye gelmedi bilmiyorum ama sildim, yeniden oluşturdum. Yani eğer bu e, videomuzda neyi görmüş olduk? Bilgisayarımın altında bilinmeyen bir disk var. Bu diski nasıl silersiniz? Sizi rahatsız ediyor olabilir. E, bilgisayarımın altında oluşan, kendiliğinden oluşan ufak birimde bilinmeyen diski silme ve bilgisayarımın altında bilgisayarınızı alıyorsunuz.
D kayboluyor kendiliğinden ya da D görünmüyor. Bunu nasıl getirirsiniz? Bunu görmüş olduk. Ee, genelde bu problemlerle nasıl karşılaşırsınız? Bilgisayarınızı formatlarsınız. Formatladıktan sonra bakarsınız D kayboldu. D kaybolduğu için bu yöntemle bilgisayar yönetimini açıp getirebilirsiniz D'yi. Veya bilgisayarınızı yeni almışsınızdır. yüz yirmi sekiz artı bir terabayt ekstra bir S S D vardır. Bunu görmüyordur. Bunu böyle tanıtırsınız. S S D artı bir T B'dir. bir T B'yi böyle tanıtırsınız. Veya bilgisayarınıza harici bir disk takarsınız. Bunu da bu şekilde tanıtıyorsunuz. Ee, veya da şöyle oluyor, yine tek bir disk oluyor. Diski ikiye bölüp daha sonra format attığınızda kaybolan diski de böyle geri getirebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize